Evet, Seferihisar'da görüyorsunuz ne maske ne de sosyal mesafe yok. Vatandaş maske kullanmadığı gibi sosyal mesafeye de hiç önem vermiyor. Oldukça kalabalık Seferihisar ama maalesef işte maske olmaması ve
Limanın içine doğru girdik. Luna Park'tan köprülerin olduğu yer.
bu arada belediyenin düzenlediği, Kızılay ile ortak düzenlediği kan verme noktasında da maalesef kan veren hiç kimse yok. İşte gördüğünüz gibi vatandaş maske takmamakta ve sosyal mesafeyi korumamakta adeta inat eder gibi davranıyor. Evet, maalesef ne yazık ki <coughs> vatandaş evet maskeli olarak gelenler de var. Ancak evet. Evet, şu anda Yeşilvadi Kokoreç'in önündeyiz. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Nasıl geçiyor bayram?
Bayram gayet iyi.
Bu arada isminizi alalım.
Sezgin Usta, kokoreççi Sezgin Usta.
Kokoreççi Sezgin Usta.
Usta.
Evet. Nasıl bayram?
Bayram gayet güzel, Sığacık güzel, kalabalık. İnsanlar dışarıda. Bu koronadan sonra insanlara iyi geldi sanırım bu havanın da güzel oluşu. Gayet iyi geçiyor. Gayet güzel.
Memnunsunuz yani.
Memnunum. Memnunum tabii.
Peki.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Evet. Bana da şey. Evet, gördüğünüz gibi Sevil Ege de maske. Sevil Hanım merhaba. Maskeniz kolunuzda. Neden böyle bir davranış içindesiniz?
Yarım ver, yarım.
Maske ama kola değil. Değil mi? Vatandaş evet.
Yanıt vermek istemiyorum.
Evet, gördüğünüz gibi vatandaş maalesef maske ve sosyal mesafeye hiç uymuyor. Hiç uymuyor.
Herkeste maske var işte ya.
Herkeste yok. Yani çoğunlukta sosyal mesafeye de dikkat etmiyorlar.
Çoğunlukla yok. Sosyal mesafeye dikkat etmiyor ama.
Evet, Sığacık'ta son durum bu.